Parçada bahsedilen öngörü ifadesiyle anlatılmak istenen bize soruluyor. Bilimsel çalışmalar farklı varlık alanları ile ilgili gerçeklerin peşindedir. Yapılan çalışmalar olaylar arası ilişkileri belirler. İlişkilerin deney ve gözlem aracılığıyla belirlenmesi net sonuçların elde edilmesini sağlar. Böylece insan için zihnini meşgul eden sorular da bir nebze de olsa yanıtlanmış olur. Her bilimsel çalışma bir sonraki adımlar için bir destek oluştururken bir yandan da bizlere öngörü sağlar. Böylece benzer olaylar tekrarlandığından karşımıza neyin çıkacağına dair bir fikrimiz olur. Öngörünün oluşması hayatı, teknolojik gelişmeleri kolaylaştırıcı bir etki doğurur. Sonuç odaklı hareket etmek, genellenebilir doğrulara ulaşmak, geleceğe dair tahminde bulunmak, olguların sınırlarını belirlemek ve çalışmanın evrensel boyuta sahip olması. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, bilimde öngörü söz konusudur. Öngörü varsayım yani tahmin demektir. Bilim öngörü ile yani geleceğe dair tahminde bulunarak sonuçlara ulaşmak ister. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği olur. Bu metinde verilen bilim anlayışı aşağıdaki düşünürlerinden hangisine aittir? Kuhn, Carnap, Reichenbach, Popper ve Karl Marx. Arkadaşlar, burada etkinlik olarak bilim anlayışının bir açıklaması söz konusu. Bu bilim anlayışına göre bilim insanı çalışmalarında ait olduğu kültürden, değerlerinden, dini inancından etkilenir. Yani bilim insanı bir robot değildir, duygusaldır der etkinlik olarak bilim anlayışının savunucuları. Ve dolayısıyla da bilimsel bir çalışmada tamamen nesnellik olamaz. Bilim, bilim insanları topluluğunun bir etkinliğidir der ve bunun temsilcileri de özellikle Thomas Kuhn olarak karşımıza çıkar. Cevap A'dır. Metinde altı çizili ifade ile açıklanan kavram soruluyor. Argüman herhangi bir konuyla alakalı gerekçelendirme işlemidir. Hipotez, varsayım demek, öndeyi tahmin demektir ve bilimsel yöntemlerde deney ve gözlem olarak bilinir. Arkadaşlar, olguları açıklamaya yönelik kanıları, inançları ve değer yargılarından oluşan bir çerçeve paradigmadır. Bunu savunan Thomas Kuhn'dur. Yani herhangi bir dönemde yaşayan bilim insanlarının ortak inançları, kullandığı teknikler, değer yargıları tamamen paradigma olarak değerlendirilir. Cevap da D olur.
Metinden hareketle hangisine ulaşılabilir? Bilim, bilim insanlarının ortaklaşa çabalarını ifade eden bir süreçtir. Bu süreçte deney ve gözlem aracılığıyla nesnel bir tavır içinde hareket edildiği iddiası çok da geçerli değildir. Çünkü her bilim insanı bir kültürün üyesidir. Bir takım değerlere, bir inanç sistemine ve bir takım yargılara sahiptir. Bilim insanının hayata karşı duruşunu bir kenara bırakıp nesnel bir tavırla iş yapacağını iddia etmek hayalperestliktir. Bu nedenle bilimin bilim insanları topluluğunun olguları açıklamaya yönelik kanıları, inançları ve değer yargılarından oluşan bir çerçeve içinde hareket ettiğini kabul etmek gerekir. Her bilim insanının dış dünyaya dair bakışını belirleyen, tavrının sınırlarını oluşturan bir kuram vardır. Bilimi bu durumdan bağımsız ele almak, onu anlamak konusunda eksik bir tavır olacaktır. A'da bilim tarafsız, objektif bakış açısı gerektirir diyor ama parçamızda bunun tam tersinden bahsediliyor. Bilim insanının tavrı bilimsel çalışmaya yansır, bilimsel ilerleme doğrusaldır, bilim tarihinden ayrı ele alınamaz ve bilimsel yöntem olgulara dayanmak zorundadır. Değerli öğrenci arkadaşlarım, dikkat ederseniz bilim insanının olguları açıklamaya yönelik kanıları, değer yargıları, inançlarının aslında bilim insanını etkilediğini görüyoruz. Dış dünyaya dair bakışı bilimi etkiliyor, çalışmasını etkiliyor. Demek ki bilim insanının tavrı bilimsel çalışmaya yansır. Çünkü parçada anlatılan görüşe göre, yani etkinlik olarak bilim anlayışına göre bilim asla bilim insanından ayrı düşünülemez. Cevap B olur. Parçada bahsedilen önermelerin doğrulanabilir olması ifadesiyle anlatılmak istenen soruluyor. A'da bilimin bir etkinlik olduğu. Halbuki burada etkinlik olarak bilim anlayışının karşısında olan klasik, yani ürün olarak bilim anlayışına değinilmiş. B'de bilimsel yöntemin kademeleri olduğu, C'de bilim dilinin eleştiriye kapalı olduğu, D'de bilimin subjektif yani öznel bir yapıda olmadığı, E'de ise bilim insanın çalışmasında etkide bulunduğu. Ürün olarak bilim anlayışına göre hangi ortamda ve kim tarafından bakılırsa bakılsın önermeler mantıksal olarak doğrulanabilmektedir. Yani bilimin tarafsızlık ilkesi üzerine kurulu olduğunu savunuyor bu yaklaşım. Tarafsızlık da objektiftir, yani nesnelliktir. Bu da bilimin öznel yani subjektif bir yapıda olmadığının, herkese göre aynı olduğunun bir kanıtıdır. Cevap D olur. Metinde geçen belirli sınırlar için kalan olgular ifadesiyle anlatılmak istenen bize soruluyor. Bilim olguları açıklamak için sistemle hareket eder. Çalışma alanının tespiti yapılıp sınırlar belirlenir. Belirlenen bu sınırlar içinde kalan olgulara uygun olan araştırma yöntemi belirlenir ve çalışmaya başlanır. Çalışmanın amacı ele alınan varlık alanına dair bilinmeyenleri aydınlatmak, neden sonuç ilişkilerini ortaya çıkartmak ve insanlığa bir yanıt sunmaktır. Bakın değerli arkadaşlar, Bilim varlığa yaklaşırken felsefe gibi hareket etmez. Mesela felsefe varlığa bütüncül yaklaşır. Bilim ise varlığı parçalara ayırarak inceler. Yani varlık konusunda seçicidir. Her bilim her varlığı incelemez. Mesela fizik ölümden sonraki hayatı incelemez. Atomu biyoloji incelemez, kimya inceler. Biyoloji canlıların organizmasını inceler. Yani sınırlar içinde kalan olgulara uygun araştırmalar aslında bilimin varlık konusunda seçici olduğu, varlığı parçalara, bölümlere ayırarak incelediğinin kanıtıdır. Cevap E olur. Metinden hareketle hangisine ulaşılamaz? Değerli öğrenci arkadaşlarım, mesela A'da bilim insanı objektif tavra sahip olmalıdır diyor. Objektif tarafsız, nesnel demektir. Bakın burada tarafsızlık ilkesini sarsmadan ifadesinden bir kere A'ya ulaşıldığını görüyoruz. Bunun dışında bilim varlık konusunda seçiciydi. Bakın olgulara uygun olan araştırma yöntemi belirliyordu. Bu da bilimin varlığı parçalara ayırarak incelediğinin bir kanıtıdır. Bilimsel araştırmalar sonuç odaklıdır. Evet, yani sonuçta doğruya ulaşmak ister bilim. Bakın buradan da gördüğünüz gibi D'ye ulaştık. Bilim sistemli ve düzenli hareket eden bir alandır. Evet, neden sonuç ilişkisi vardır. Yani tesadüfen oluşmaz bilimde herhangi bir durum. Deterministtir. Yani sonuca etki eden bir neden olacak ki bilim ya da bilimin ilgilendiği konular ortaya çıksın. Bilimin, bilim insanlarının yapısına göre şekillendiğini savunan anlayış etkinlik olarak bilimdir. Halbuki parçamızda daha çok klasik bilim anlayışının, yani ürün olarak bilim anlayışının iddiaları geçmekte. Bu yüzden cevap B olur. Metinde altı çizili ifade ile anlatılmak istenen soruluyor. Altı çizili ifadeye baktığımız zaman aksi ispat edilene kadar geçerlidir diyor. Şimdi bilim değişime açıktır. Yani bilimsel ifadeler yanlışlanabilir. Mesela 2000 yıl boyunca özellikle Orta Çağ'da kabul edilen Aristo'nun dünya merkezli evren anlayışı yanlışlanmış, evrenin merkezine güneş konumlandırılmıştır. Dolayısıyla da aslında bilimsel sonuçlar değişime açıktır, yanlışlanabilir. Cevap C olur. Parçada bilim adamının hangi özelliklerinin vurgulandığı soruluyor. Bilim insanı her şeyden önce doğaya dair bilinmeyenleri ortaya çıkarmaya çalışır. O insanın doğal isteği olan bilme isteğine yönelik hareket eder. Herhangi bir gündelik kaygı barındırmadan sadece ve sadece öğrenmek için hareket eder. Arkadaşlar, gündelik kaygı barındırmaması, pratik bir amaç gütmemesi, yani sadece bilmek için bilme isteğine sahip olması demektir bilim insanlarının.
Yine sevgili arkadaşlar sadece öğrenmek ifadesi var. Demek ki bilim insanı anlama ve merak duygusuna sahiptir. Şimdi pragmatik faydacı demektir. Ama tam tersine bir fayda gözetmediklerini, tamamen bilme isteğiyle çalışmalarda bulunduklarını görüyoruz bilim insanlarının parçamızda. Bu yüzden de doğru cevabın 1 ve 2 olması gerekmekte. Parçada altı çizili ifadeden hareketle Karl Popper'in hangisini eleştirdiği söylenebilir? Bilimsel öngörüde bulunmak, tahminde bulunmak demektir değerli arkadaşlar. Bilim insanlarının tarafsız olmaları, öznel olmaları anlamına gelir. Çalışma alanının kısıtlanmasını ve hipotezin deneyle doğrulanmasını diyor gördüğünüz gibi. Şimdi bilimsel çalışmalarda tekilden yola çıkarak tümele dair genelleme yapmak akıl yürütme yöntemlerinden tümevarımdır ve bunu eleştiriyor Karl Popper. Yani tek tek bilgilerden hareketle bu şöyledir diye bir genelleme yapmak Karl Popper'e göre uygun değil. Şöyle de bir örnek verir hatta. Şu ana kadar gözlemlediğimiz kuğuların hepsi beyazdı. Diyelim ki 1000 kuğu gördük ve 1000'i de beyazdı. Bu dünyadaki bütün kuğular beyaz olacağı anlamına gelmez. Çünkü beyaz olmama ihtimaline sahip olan kuğuyla karşılaşmamız mümkündür deyip bilimselliğin ölçütünü yanlışlanabilirlikte görmüş ve tek tek bilgilerden genellemeye ulaşmak anlamına gelen tümevarımı da eleştirmiştir. Cevap da B oldu. Parçada anlatılanlar hangisini destekler diye soruyor. Bilimsel bir çalışmayı ele alırken onu meydana getiren bilim insanlarının değer yargılarından, bakış açılarından ve duruşlarından arındırılmış halde hareket edemeyiz. Çünkü her çalışma o çalışmaya katılan bilim insanlarının kişisel eğilimlerinin de katkılarıyla şekillenir. Eğer bilimsel bir çalışmayı tam anlamıyla kavramak istiyorsak süreci iyi bakmamız gerekir. Bilimsel tavır tarafsız olmak zorundadır. Halbuki bakın burada tam tersine bilim insanlarının şahsi eğilimlerinin çalışmaya etki ettiğini görüyoruz. B'de bilimsel yöntem tüm bilinmeyenleri çözebilir, böyle bir iddia anlatılmıyor parçada. Bilimde mutlak doğrular yoktur çünkü bilim değişime açıktır ve bilim fizik bilimine dayanmalıdır diye de bir vurgu yok. Bilim insanının çalışmasında kişisel eğilimlerinin etkili olması, etkinlik olarak bilim anlayışını savunmaktır ve bilimin bilim insanları etkinliklerinin toplamı olduğunu ifade etmektir. Bu da cevabı C yapar.